Sormaz.
E sormadığına göre o zaman siz bizim e, şeyimiz olun yani. Önümüze düşün yani lütfen.
yüz seksenden fazla şu anda yüz seksen üçte en son çadır kent, konteyner kent var. Bunlara kirli su, temiz su taşıma işimiz var. Bizim işimiz on iki kat arttı. Arttı.
Kaynaklarımız
İmkanlarımız da ilk dört ay hiç yoktu. Şimdi gelirimizin hat su yüzde otuzunu geliyor. Büyükşehir'e de yüzde kırk geliyor. O yeter mi size?
Ya o da aynı bu şebekeden gidecek oluyor.
Abi yeter mi yeter?
Yani bana göre yeter diyorum yani. O çıkıp.
Köye hidrofor yetmezse alternatif arayın dedim, arayacaklar. Tamam. Öncelikli şu anda hidroforu halletmek. Allah'a ısmarladık. Hadi muhtarım. Kendine iyi bak.
Hadi güle güle, yolun açık olsun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Nasılsınız?
İyi misiniz? Birazdan arayayım mı?
İyi misiniz?
Hoş geldin. Hoş bulduk. Nasılsın yani? İyi, sağ olun.
Ama deprem oldu. Depremden sonra öyle kaldı. Yoksa onun programını yaptırmıştım. Yani bizzat muhtarımla beraber ben onun üzerine bir ansa Allah razı olsun. Onlar da
Kurumlardan koca boruları kaynak ediyorlar. Açıyorlar falan. İnşallah yarın bitireceğiz. Hatay'da on beş belediye başkanı var. Hiçbirisi kendi ilçesinde köylere benim gibi gitmiyor.
Yok, Allah'ım.
Ben onların köylerine ondan en az sekiz on kat fazla gitmişim. Bizim kimsemiz yok, bir Allah'ımız var, bir kendimiz, bir kendimiz He.
Ya o yeter bize zaten. Başkanım o yeter.
Biz kendimiz koşuyoruz.
Aynen.
Bir şey söyle.
Şimdi sabredeceğiz. Bir dahaki seçimi kazanacağız, merak etmeyin.
İnşallah.
Ama biz de ders alacağız, hayat dersi.
Başkanım.
Metresine DASK'ını, konut sigortasını bin liraya yaptırmayanlar şimdi sekiz on bine yaptırıyor. Daha iyi.
Cümleten merhaba.
Merhaba, merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz, sağ olasın.
Oradan hat
Ceylan'da da su yok. E, yaptılar, yeni depo yapılıyor, yukarı.
yapılıyor Oraya.
Yapılıyor.
Biz ağır hasar, yıkık, acil yıkılacaklar dahil, siz aboneliğim devam etsin diyorsanız biz devam ettiriyoruz.
Devam, devam etsin.
Aboneliğimin devam etmesini istiyorum deyin yeter.
Tamam.